Bakın, Jonathan Riley Smith'in yazdığı Haçlı Seferleri isimli Ketebe'den çıkan şöyle müthiş bir kitap var. Kadir Purden'in çevirisiyle hazırlanmış. Sıkmadan, yormadan müthiş detaylarla anlatıyor her şeyi ve bakın Jonathan Riley burada bu konu hakkında ne diyor? Papaların Haçlı seferlerini ilan etmek için tamamen siyasi nedenleri olduğu, sıradan insanların cahil olduğu ve bu nedenle baskı ve iknaya açık olduğu, her sınıftan Haçlıların maddi ilerleme arzularını dindarlık maskesi altında maskelediklerini düşünüyordu. Bu arada askeri tarikatlar gerçek dini tarikatlar olarak değil, faaliyetlerine kaynak sağlamak için Avrupa'daki devasa mülkleri yöneten büyük mali kurumlar olarak düşünülüyordu. Tapınakçıların mülklerinden bahsediyoruz. Yani işin hem sosyolojik hem de mali boyutuna değiniyor. Jonathan Riley Smith'in dediği gibi Haçlı seferlerini anlamak için önce dönemin zihniyetini anlamak gerekir. Bu ne tamamen Tanrı aşkının bir hikayesidir ne de yalnızca siyasi hırsların ürünüdür. Bu her ikisinin birbirine karıştığı, inançla iktidarın, umutla şiddetin aynı bedende yaşadığı bir çağın anatomisidir.